Rüzgarlı Edirne gününden selamlar. Bugün kanola ekmeye başladık. Şöyle Claas'la önleme sistemi var bu traktörde. O yüzden bu işler bu traktörün işi. Yavaş yavaş bir yerden başlamak lazım. Bugün ayın onu. Video yüklediğim tarih biraz geç kalabilir. Ayın onunda başlıyoruz. Şöyle değdi değmedi. Kanolanın çok iyi sığ olması lazım. Zaten yere merdane çektik. Sonra Ekim'den sonra bir daha merdane çekeceğiz. Yani resmen toprağın üstüne saçıyoruz, öyle diyebilirim. Şimdi bir tohumlara bakalım arka ne durumda. Tohum güzel. Gübremiz güzel. Bekle, geliyorum. Selamünaleyküm.
Hayır.
Sonunda başladık.
Evet.
Artık ekiyoruz.
Büyük ekim başladı.
Kanola manola başlıyoruz artık. Kanola, buğday düz ara ekeceğiz.
Evet.
Şöyle. Kontrolümüz sıvı verken de ona güveniyoruz.
Sesini değiştirmişler.
Yeni sesimiz nasıl? Tıt, küçük bir uyarı.
Şey yok. Modernizasyonu gösteriyor demek.
Evet. Teknoloji gelişiyor abi.
İyi, güzel.
Yani
Zaten yenilik yapmazsa piyasada duramaz.
aynen öyle. Piyasada bir numara olacağız.
Şimdi içerilere kaçacağız şimdi.
<laughs> Şimdi biçer döver, evet.
Şey, rahatsız etmeyen bir ses.
Yok yok, al, dönmedi.
Almadı. Ne oldu? Nazar değdirdik.
<laughs>
Aldı mı?
Sıraya çok yandaydın ya. Şık diye giriyor. Traktörün dönüş çapından fazla alanda tabi basarsan girmeyebilir, evet. Olur böyle şeyler, nazarlık.
Şey söylüyorsun he. Sen, sen diyorsun kusurlu, makine kusursuz.
Hayır, yani şöyle. Makinede yapacakları bir yere kadar.
Ya şey güzel işte. Bu tohum ekimde en beğendiğim makineyi kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Traktörle mi uğraşacaksın, izle mi, izi mi takip edeceksin yoksa makineyi mi kontrol edeceksin derken birinden birinde bir kayıp oluşuyor.
Aynen, sen şimdi mesela balçık durumlarda hep makineyi kontrol ediyorsun.
Senin yaptığın iş şu an ne yapıyorsun? Derinliği kontrol edip makine derine salmasın tohumu.
Yani şu an makine tohumu üç santimden fazla denetmemesi lazım. Çok bile üç santim.
Değil mi?
bir santim ekiyorum aslında da. Bu arkadaki tırmıklar falan filan azıcık işte kapatıyorlar falan filan. Amaç derine gitmesin. Tozun üstüne ekilsin amaç.
Evet. Bu işin de sıvı sana bayağı bir kolaylık sağlıyor. Doğru mudur?
Ya sıva verken mi bilmem. <laughs> G P S kolaylık sağlıyor.
<laughs> G P S.
<laughs>
<laughs> Olsun. Başımızdan eksik olmasın.
Yok yok. Ben memnunum makineden.
<laughs>
Bilmiyorum yani. Tohum ekimine gösterecek kendini.
Evet.
Memnun olmazsak bir kere verimizi takarız başka marka yani. Bu kadar basit.
Ay, ay, ay.
Doğru mu?
Rakip markayı, evet.
Rakip markanın birincisini takarız.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Yeter ki makine iyi çalışsın. İyi makine çalışırsa hepsi Sveaverken olabilir.
Evet.
Ama şu ana kadar bir yamukluğu yok tabii ki. Biz memnunuz makinemizden.
Yapmaz öyle hatalar.
Şey çok güzel işte. Ekran değişmiş. Yeni renkli ekran olmuş.
Oğlum daha kimseye değişmedi o. Sana denemeye bu.
Şakadır şaka. Değişmiş de değişti değil mi?
<laughs> Yok, daha kimseye yüklenmedi bu.
Ciddi mi söylüyorsun?
Türkiye'de şu an için bir sende.
He arkadaşlar görün işte bak nasıl mal satıyorlar size.
Ama şu an test bu. Herhangi bir arıza olursa bırakacağız, tarlada kalacak ama.
Gayet güzel.
<laughs>
Süper bir şey. Benim hoşuma gitti bu renklemesi falan.
Ekran çok daha güzel oldu. Birkaç özellik eklendi.
Şey, şimdi mesela ben bir çevre aldığım zaman bu ekran hangisi mi gelecek yine? Işığı aynı değil mi yani?
Aynısı gelecek. Tabii tabii aynısı. Birebir aynısı gelecek.
Evet o da şey. Ya
Direksiyonu değiştireceğiz. İçeride ön orijinal direksiyonu kullanacağız. Çok güzel bir planım var.
çünkü bir çerçevenin direksiyonu küçük.
Onu uygulayacağız.
Bu büyük.
Evet. Onu uygulayacağız. Hatta onda orijinal tokmak da vardır büyük ihtimal. Topuz da vardır.
Bir çer- Vallahi işte aldık makine ama hiç dikkat etmedim tokmak var mı yok mu.
New Holland'da bilmiyorum ama yani Lavar'da da vesaire de var ama.
Yoksa tokmak alırız. Plastik tokmağını sökelim.
Olur mu öyle şey?
<laughs> Sökülmüyor abi adam.
Alır, alırız bir tane yüz liraya bir tokmak alırız ona, haydi.
Tokmak alırız. Evet. Güzel, en güzelinden.
Hatamız nasıl? bir santim, iki santim, sıfır santim, iki santim.
Şu an makine ekmesi gereken sistemde ekiyor.
Şimdi sen aynı anda zaten çizide attığın için oradan görüyorsun. Nasıl tam tekerlek denk değil mi? Hiçbir sıkıntı yok.
Hiç problem. Hayır.
Hiçbir problem yok.
Bak uykumuz geliyor G P S tekinde.
Ay ne yapsak? <laughs>
Ya yavaş yavaş ekelim de şu güzel bir yağmur yağsın, başka bir şey istemiyoruz biz.
Bakalım gösteriyor yağmur ama ayın onuydu değil mi ya bugün? Ben on dedim ama bakayım.
Sen arkadaşlara şey paylaştın mı?
on biriymiş bugün.
Evet on bir oldu.
<laughs> Evet.
Ben dedim ama on beşten sonra ekleyeceğim dedim. Çünkü on beşten sonra yağmurlar yağıp yağmayacağına karar verecek.
Evet. Şimdi bize ekelim yavaş yavaş da yağmura yakalansınlar bari.
Evet. Şey, bilgi verdim arkadaşlar kaç kilo gübre attığımızı, kaç kilo tohum attığımızı.
Süper oluyor. Hayır hayır, bilgiler sende şimdi. Sen anlat bakalım biz şimdi ne yapıyoruz?
Yok estağfurullah.
Ne ediyoruz burada? Biz kaç gün ne atıyoruz?
Ve şimdi e, buğday biçtikten sonra sen biliyorsun bunları ince bir pullukla sürüm yaptın.
Aynen. on numara altılı pulluk.
on numara altılı pullukla sürüm yaptı Murat. Amaç üstteki toprak hafif karışsın da bir toprak çıksındı.
Şimdi toprağımız falan her şey çıktıktan sonra biz bunlara bir daha yağmur yağmadığı için e, bulut da tekeşli bıraktı. Potinge çektik. Dedik yine yağmur yağar da Aysan Maysan çekeriz düşüncesindeydik ama hala da yağmur yağmadı.
Hesabımız oydu. <laughs> Sonra ne yaptık?
E bunun üzerine rotavatör çektik.
Rotamatör.
Rotavatörden sonra rotavatörün arka merdaneleri benim ağır tip merdane değil. E Toscano mikserinde mili kırıldığı için mecburen rotavatörden sonra tekrar merdane çekmek zorunda kaldık. Basılsın yer diye.
Evet.
Biliyorsun rotavatör kaba yaptı yerleri.
Çok kaba kaldı, evet.
Ama bütün tekeşte gördüğün gibi un gibi yaptı.
Çok güzel oldu ya.
İşte merdane çektik en son. Şimdi buğday şey buğday mimzeriyle kanola ekiyoruz. Dönümüne de normalde atılması gereken tohumluk iki yüz elli üç yüz gram, biz dört yüz elli gram atıyoruz.
Biraz fazla atıyoruz.
Ama neden bak onu söyleyeyim.
Evet.
E, ilerleyen sıfır tohum ekiyor sadece. Ben farkındaysan iki yüz elli gram sıfır tohum, iki yüz gram açık tohumu karıştırıyorum.
Karıştırıyor.
dört yüz elli gram harmanlanmış şekilde geçen seneden F bir tohum alıyorum. İkisini harmanlayıp elekten geçirip ikisini karışık atıyorum. Bu neden böyle yapıyorum? E, düzgün yağmur yağmazsa diye bazıları çıkıp patlayıp da kuruyanlar da var. Tarla boş kalmasın yani. Ee, kanolanın yanında da yirmi yirmi komposto gübre kullanıyoruz.
Kesinlikle.
yirmi kilo atıyorum onu da. Onu da aslında normalde yirmi beş kilo atardım. Bu sene yirmi kilo atacağım çünkü kurak ya. Millet üstüne atma düşünüyor. Hiç tabana atmak istemiyor ama ben kanolanın ilk çıkışında yağmur da gösteriyor ya.
Kesinlikle.
İlla taban gübresinin hani ilk çıkışta kuvvetlendirmesinin, hızlı büyümesini sağlayacağını düşünüyorum. Havaların da sert gideceğini söylüyor. Hava eğer beş derecenin altına düşerse e, top düştüğünü söylüyor.
Ki Duşan da söylüyor.
E, toprak sıcaklığı düşecek, üst gübre çalışmayacak bu sefer, anlıyor musun? Taban gübresi çalışacak tabii.
Kesinlikle ya, ben de sana katılıyorum.
O yüzden yirmi kilo biz yine atalım. Havaların ilimanlığına, ılımanlığına göre, sıcaklıkların değişimine göre gerekirse üzerine bir on beş kilo sülfat atarak tamamlarız. Ama yeter ki çıkaralım.
Bence de.
Şimdi millette şöyle bir önyargı var. Ekeceğiz, çıkmazsa bir de gübre masrafı olmasın diyor millet, tamam mı?
<laughs> Ama
Vallahi bir şeyi gözünü kapamadan da hareket ettikten sonra olmaz yani. İlla bir şey <laughs> bir şey ortaya koyacaksın ki. Ama nasıl olmayacak diye başlarsan bu işe zaten hiç olmaz.
yani ya şimdi lafını biliyorum. Geçen yıl ne yaptık? Kura kanolayı ektik.
İç yüzü.
Kura buğdayı, full buğdayı da ektik.
Evet. Full. Kaç kilo aldı gördüm.
Sonra ne oldu? Kanolalar dört yüz, buğdaylar yedi yüz kilo.
Evet, aynen öyle.
Hani geç ekenler ne oldu? Daha sonra ekenler.
Yani hiç o. Bak aynı hatayı biz ayçiçeğinde yaptık.
Evet mesela orada bir gözümüzü karartamadık yani.
Bak biz de yaptık hata.
Orada bir dalgınlığımız oldu.
Benim, ya benim babam orada durdurdu beni. Oğlum dedi köse yapar.
<laughs>
Babama ben her zaman söylüyorum. Bak videoda arkadaşlara söylüyorum.
Evet.
Kösenin Mart ayında ekilmesiyle Mayıs ayında ekilmesiyle alakası yok. Senin toprağa yaptığın çalışmalar. Tabii ki de tohumda da var o köse. Mesela açıkça söylüyorum, ben iki cins tohum ektim.
İlla ki.
Bir tane tarlanın yarısında tohum yetmedi, başka bir marka ektim. O bir markada hiç köse yok. Bir markada hala köse vardı. Ama geç ekmemiz, Mayıs'ta ekmemize rağmen oldu.
Hem de geç ektik yani aslında. Ona rağmen vardı yani.
Biliyorsun Resul'deki tarlayı.
Evet evet cinste vardı.
Tabii. Ama aynı zamanda bu şey de e, toprağı iyice çamura ekersin.
Yine yapar.
Evet. Evet.
Ama biz çamur ekmemiştik. Ciniste çok hani her türlü faktörü var. İklim faktörü var ama bence artık kesinlikle ve kesinlikle kösede zamanla alakası yok bu iş.
Yok yok yok.
Havayı bulduysan, toprak tabanı yakaladıysan Mart'ın sonunda da ekersin.
Biz zaten toprağı yani yağmurlardan önce hazırlamıştık aslında. Tam ekim zamanımızdı ama işte öyle bir durduk kaldık ya, orada küçük bir hata yaptık yani biz de.
Yine yağmur vurdu yirmi yirmi beş günü.
Ne yapalım?
Orada bir hafta oyalanmasaydık, bir de daha herkes ekmedi, biz neden ekelim gibilerde hep şey önden ilerlemeyelim muhabbeti yaptık.
Evet. İşte yanlış işte, böyle eskiye dönük bir hareket.
Babamı gördün mü?
Bak karşıda. Şurada MacCormick da merdane çekiyor. Şu karşı parça ektik.
Bu sene bu sene MacCormic bizde.
<laughs>
MacCormic benim eniştenin McCormick'i.
Evet.
E, enişte Avrupa'da yaşıyor, benim Almanya'da yaşıyorlar. Yerlerini bu sene ben hazırlayacağım, yardımcı olacağız onlara. İcar değil. Sadece birbirimize faydamız olacak.
Yardımlaşma.
Evet. Onun traktörü benim tarlalara girer. Benim traktörlerim onun tarlalarına girecek. Zaten ben ekeceğim hepsini. Ufak bir destek olsun. Şimdi iki yüz beygirlik traktörle merdan çekmenin bir anlamı yok.
Evet.
O yüzden
Zaten <laughs> onunla çiğneriz tarlayı anca şu an.
onu diyorum ya sana.
<laughs>
Bu işlerde bitirim.
Aynen, bir de traktör de gelmedi daha. Kepçeyi bekliyoruz hala.
Evet, birazcık o konuda üzüntümüz var.
üç yüz on dört. Keşke burada olaydın şu an.
E, Murat üzülüyor daha çok çünkü benim <laughs> sıkıntım yok.
Evet. Şu makineyi sırtla yüklemek var. Buğdayı, tohumu, gübreyi.
Ya şimdi sen kanolayı boş ver. Kanolayı boş ver şimdi.
Buğdayda zahmet çekiyor.
Ayın sonunda motor gelirse yine sen kurtuldun.
Gelmezse yandık.
Gelmezse yandın abi.
<laughs> Kepçe olmadan çok sıkıntı.
Buğdayda çok sıkıntım var yani. Onun için kanola ekeceğimiz yer dört yüz dekar yer ekerisin en fazla. Anlıyor musun olay yani?
Aynen öyle.
Evet.
Ama buğdayda sıkıntı çok büyük.
Evet.
E bir de dönüm de az. yedi dönüm falan ekiyordu değil mi? Bir kere doldurunca makine ortalama gel.
Bak şimdi kaç çuval alıyor makine? Yok yok şey yapıyorsun. üç yüz kilo alsa on bir on iki dönüm ekiyor bir kerette.
Ama şimdi şöyle yarı yarıya şey yapıyorduk ya.
Tamam ama üç yüz kilo buğday alıyor.
Ha yine o kadar. Tabii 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 tabii.
altı altı çuval ya. üç yüz buğday on iki dönüm ekiyor buğday.
Tabii tabii. Aynen. Biz on dönümde yani bitmeden üstüne ilave yapıyorsun çünkü.
Ama şey düşün. Her gün yüz elli dönüm ektiğin için ne olmuş oluyor? on iki defa makine dolduracaksın.
Aynen. on iki defa elle dolduracağız.
Elle dolduracaksın.
Buradan <laughs> Kutluca sesleniyorum. Traktörü bir önce gönderin.
<laughs>
<laughs> Fabrikadan gönderin bunu bir an önce.
Traktörümüzün üretildiğini söyledi Berkcan.
Evet.
Eli kulağında bence.
Bakalım. Yardımcı oluyorlar ya sağ olsunlar.
Yok yok sıkıntıları yok.
Bizden bir an önce aldırlar onu şimdi. Almanya'da traktör üretilmiş.
Ben onu ben söyledim durumunu. Anlattım, paylaştım durumumuzu.
Bir an önce alacaklar sağ olsun.
En kısa zamanda acil bildirim yaptım dedi çocuk. Daha ne yapsın? Yapar o.
Yapıyorlar ya. Onlar da zaten şu an siparişlere, teslimatlara yetişemiyorlar.
Yani süper bir traktör ve artık millet akıllı oldu.
Öğrendiler ya.
Evet.
Açıklayıcı videolarımız da etkili.
Ya ben açık açık söylüyorum.
İnsanlar daha önce bilmiyordu yani. Göre gör, göre gör ayrı bir şey.
Şimdi A markası, B markası diye şey yapmayacağım. En yakın rakibini konuşalım. Kim onun en yakın rakibi? Kendisi, herkes kendi rakibi. Ona göre benim rakibim A'dır, onun rakibi B'dir. Ben hiç marka vermeyeyim.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Şöyle diyeyim. En yakın rakibinde üç yüz on üçün rakibini düşünelim. Tamam, yüz otuz beygirlik bir marka. A olabilir, New Holland olabilir, Fendt olabilir, John Deere olabilir, Valtra, istediğiniz düşünün. Vario şanzıman on bin euro en az. Başka bir traktör bize varsa bakalım var mı?
En az on bin euro. Varsa. Çoğu markada da seçenek de yok yani.
Tabii seçenek de yok.
O beygirde sınıfta yok.
Ondan sonra otur. Tur muhabbeti.
Turda da hiçbirinde yok. Kubota dışında yok.
Tabii Kubota'da da yok. Bak yine söylüyorum. üç yüz on üçteki tur Kubota'da da yok. Ben Kubota kullandım.
Çok efsane dönüyor ya.
doksan beş kırktan fazla dönüyor. E ben kepçeli traktörü ne yapma üç yüz on dördü aldım.
Efsane dönüyor yani.
Sırf ondan yani.
Aynen öyle.
E şey düşün. Havalı fren sistemlerini düşün. Fış fış.
Evet.
E kabindeki konforu düşün. Tek ekrandan her şeyi yapabildiğini düşün.
Ki onda üç tane ekran var.
Evet, bir de onun, onda üç tane ekran var.
<laughs> Yani.
E bir de şeyi düşün. En güzeli ekonomik olarak açıdan yakıtı düşün. üç yüz on üçün.
Yakıt bedava ya. Yakıt zaten ben arkadaşlara söylüyorum. Bazen inanmayanlar çıkabilir. Yani çok normal.
yedi yüz gram sekiz yüz gramla kurakta rotavatör mü çekilir? Mikser mi çekilir?
Aynen öyle ya. O kadar bak kaç gün çalıştık. Hepsini de hesapladım. yedi yüz sekiz yüz gram arası ya.
Tabii.
Yani rotavatör çekiyoruz. Tırmık çekmiyoruz. <laughs> Çok yani efsane bir yakıtı var.
Benim, ben, ben daha traktörü aldığım zaman söyledim. Herkesin bir ihtiyacı vardır. Kapasite meselesidir. üç yüz on dört geldikten sonra üç yüz on üçe benim pek ihtiyacım kalmıyor. Çünkü Claas var. E Claas'ı, Claas'ı versem e, ekonomik değeri bana katkısı yok.
Aynen öyle.
Çünkü ikinci el değeri yok Claas'ın. Yaşlı bir traktör.
Evet zaten iki bin on muydu?
Türkiye'de Claas'ların artık iki bin dokuz bu motor.
on bir miydi? Ha, dokuzdu yani.
iki bin dokuz bu motor.
E düşünce tertemiz. Daha üç bin beş yüz saatte ha, ben baktım.
Tabii. Bence mi? Benim, benim yine, benim yine göz bebeğim Claas da.
üç bin beş yüz saatte. Yani sıfır gibi ama işte yıl ve
Şu Türkiye, şu Türkiye'de şu, e, şu traktörlere, şu biçerlere bir değer veremedi bu Claas'ta. Anlamadım. Geliyorlar. Hiç olmadık markalar. Hiç bilinmedik şeylere of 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 diyorlar.
evet.
Şu traktörü bilmeyenler hakkında bilmeyenler, hiç kullanmayanlar yorum yapıyor.
Evet.
Millet de ona ayak uyduruyor, anlamıyorum gitti. Ama, ama burada ben sadece millete de kızamıyorum.
Aynen öyle.
Mesela bugün gün içinde bir abimiz geldi bizim. Bak onda da Claas Tucano var. üç yüz yirmi.
Evet. Evet.
Abi dedim makine süper.
<laughs> Ama
Ama dedi bozuluyor bir parça bulamıyorum ben dedi. Dedim abi nasıl parça bulamıyorsun sen?
parça ve usta sıkıntısı çok büyük.
Usta sıkıntısı yaşadım dedi. Tekirdağ'da dedi parça yeri var. Bir de Silivri'de parça yeri var. Her istediğim parçayı da maalesef onlar da tedarik edemiyor. Çünkü bazı parçalar pahalı. Ama gel şimdi New Holland'a ya da Lavarda'ya.
Evet. Bakkalda parçası var.
Ya işte onlar gerçekten o işte.
<laughs> Köy bakkalında parçası var yani, ötesi yok.
E biz şimdi neden ne şey döndük, sarıya biçerlere döndük? Sırf bu yüzden.
Aynen öyle yani.
Yani ben, ben sarıya, New Holland'a aşık mıyım?
Parça ve usta çok önemli.
Hayır. Hatta kızıyorum içimden o T D'den dolayı.
<laughs> Ah o T D yaktın bizi.
Evet açıkça söylüyorum. Evet T D'den dolayı kızıyorum New Holland'a.
Ama ama sarı da güzel duruyor aslında he.
Ama şey düşüneyim sana. Biçerdeverle traktörü kıyaslamamak lazım. Biçerdever bence Türkiye piyasasında New Holland lider. Claas bende var. Bak yine söylüyorum.
Ya tra- traktörde de liderler aslında.
Claas bilmiyorum bak.
Kalite ayrı bir şey. Liderler.
Ha, bilmem. Olab-, olabilir.
Satış olarak liderler.
Bilmiyorum. Kubota da olabilir lider.
Yok yok yok. İki, iki olamaz.
İtalya, İtalya traktörlerde gel bak Kubota da var diye biliyorum ama
Yok, New Holland lider onların hepsinde.
Bilmiyorum ama bak şimdi şöyle söyleyeyim. New Holland lider değil de New Holland en iyisi demek değil ha.
Ha işte bak, liderlik ayrı bir şey, en iyisi ayrı bir şey.
Evet. Şimdi ben ben şimdi C X altı seksen makine aldım değil mi?
Onu hiç kıyaslamıyoruz.
Bunun ayarı ne? Trion mu? Abi kesinlikle söylüyorum, Trion daha iyidir. Bak daha, bak yine söylüyorum.
İlla ki.
Trion daha iyidir. Ben neye baktım?
Ama Trion'u seneye satsak yarı parası, New Holland'ı satsak seneye üstüne biraz da parayı alırsın.
İşte bak. E, Trion'da şimdi bak sağdan soldan duyuyorum.
<laughs>
Kendimle bazı şeyleri yaşıyorum. E tamam diyorum abi, evet. Parçalarda bir problem oluyor. Evet. Ustamız Sedat, bir tane Sedat abimiz var bizim. Gerçekten elinin işi usta. Ama adamın elindeki imkanlar ne yapsın? Adamın bilgisayarı vermemişler herhalde. Bilmiyorum yani, ben karışmayayım o işlere.
Evet.
Bilgisayar bağlantısı yok motorda. Benim bu traktörüm iki bin on yılında alındı. iki bin on yılında bana geldi. on üç yıldır ben daha bu motora bir kere bilgisayar takıldım görmedim.
Şöyle bir kalibrasyon vesaire bile yok değil mi bunda daha? Şimdi.
Belki bir şeyler değişti buralar, ne bileyim. Baksana bu değişmiş. Ama hiç
Ya tabii bize mesela güncelleme geliyor, buna gelmedi mi o kadar yıldır?
Deniz, Deniz abi var claas'ta. Mesela o süper bir adamdır. O geldiği zaman hemen yeten bağlayayım derdi, bir çare yapardı. Bak açıkça söyleyeyim.
Evet.
Demek ki var. Her serviste olsa ya.
Ya bunda da illaki vardır da işte biraz servis ve satış ağında zayıflık var.
Tabii.
Piyasada da yer edinemedi yani.
E, sarı makine dedim. Tabii. Sarı makineye baktım. altı seksen tam piyasa makinesi.
Ya şöyle şimdi beğenmedin seneye satacağım desen üstüne para koyarak satarsın. Öyle bir makine.
E ondan sonra parça problemi yok.
Amaç satmak değil ama parça problemi zaten yok.
Parça problemi yok. E bir de kapasitesi benim istediğim kapasitede. Çok acayip büyük değil. Ama bizim Tucano'dan da iki üç gömlek büyük.
Ya şimdi biz buğdayla bir buçuk iki kilometreyle biçtik. Bunun da rahat dört dört beş kilometreye kadar çıkacak bu iş.
Şimdi onda dört ile biteceğiz. Evet, evet. Amaç o zaten.
Yani o kapasitedeki bir buğdayı biçerken. Zaten üç yüz kiloluk malı biçerken yedi kilometreye gidecek belki. Şimdi
Evet, evet, evet. İşte o bizi kurtaracak. Anlıyor musun? O bizi kurtaracak.
ya biz çile çektik buğday biçerken. <laughs> Biç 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 bitmiyor ya.
Ya ondan sonra ne yaparsan yap. Makine de bizim makinede on üç yıldır bizde. Anlıyor musun? Artık makine yavaş yavaş ister tamir, tadilat, bazı şeyler bozulabilir.
Ya yaşı var.
Yani normal on üç yıldır çalışmış senin evinde.
Yani bakım ister, rutin bakım ister.
Tabii biz de işte rutin bakımlar artık yapmayalım da yeni makine alalım dedik. Hesap uydu, kitap uydu.
Aynen öyle.
Benim makinem şey makinesi değil. Türkiye distribütöründen gelme bir makine değil. Avrupa'da ithal edilen makinelerden. Fiyatı da çok uygun.
Ama işte ucuz, ucuzu sevmiyor insanlarımız.
Ya onlar herkesin kendi şeyi. Ben şöyle söyleyeyim. Tam fiyat vermeyeyim ama e, Türkiye'de bir bayiden aldığınız fiyattan yüz bin euro ucuz.
Aynen öyle.
Yani yüz bin euro ucuz. Onu söyleyeyim ben. Orada gerisi artık arkadaşlar düşüncelerinde kalmıştır. Şöyle de bir şey, ben alırken şöyle düşündüm.
Aynen.
Benim aldığım e, şirket buna bana garantisini verdi.
E bir de sıfır makine. İki sene zaten genelde bozulmaz. Ekstrem bir durum oldu. Motor indirdiğini düşün. yüz bin euro çıkmaz o motor indirmek bak.
Yani öyle bir şey bile olsa yine adamlar arkasında zaten.
Söyleyeyim sana. Ama tabii arkasında ama iki sene sonra ne oldu biliyor musun? Senin makinen Türkiye'den gelmiş. Benim makinem Avrupa'dan gelmiş yok. İki sene sonra her şey eşit.
Aynen öyle.
iki bin yirmi beşte hepsi eşit olacak, bitti.
Aynen öyle. O süre bitince bitecek hepsi.
He. Ondan sonra sen cebinden para vererek yaptıracaksın, ne yaptıracaksın?
Ya tabii zaten sıfırdan aslında çoğu şey zaten bu biçer döver konusunda garantiye girmiyor çoğu şey.
Yani sen, sen sadece iki yıl ya da iki yıl garantiye yüz bin euro vermiş oluyorsun. Ben vermedim. Zaten ben o rakamlar çıktıktan sonra ben yine ben ne oynat almazdım.
Hiç gerek yok. yüz bin liraya fendt alırız, bıraksan zorlayıp fendt alırız.
Fendt alırdım. Trion'u, Trion alırdım. Trion'a yüz yirmi yüz vereceğim, yüz otuz verirdim. Trion alırdım. Açıkça söylüyorum yani.
<laughs> Aynen öyle yani.
Trion alırdım. Benim zaten gönlümde Claas var yine. Ama hesap kitap yaptım derim, kapayı tam gözlerini, bu sefer de sarıya gir.
Aynen öyle.
Beğenmezsek satarız.
O kadar. Ama yani iş yapmayacak makine değil. Piyasa makinesi.
Aynen öyle. Muratçım dolaba bakalım mı arkadaşım?
Bakalım hemen bir tohum ne durumda.
Hadi. Gübreye de bakalım.
Dönünce ben ineyim şuradan. Bakayım da sen sonra devam et.
Tamam bir dakika bekle. İnebilirsin.
Tohumumuz gayet güzel. Şöyle tohumu da görün arkadaşlar. Evet evet azalıyor. Şöyle tohumumuz karışık. Eski ve yeni. Gübreye de bakayım. Gübremiz de güzel. Tamam sen devam et. Bu şekilde ekimi yapıyoruz. Ekimle ilgili vereceğimiz bilgiler de bu şekilde, biraz muhabbet de oldu. Yani yağışlar gösteriyor. Bir, bir hafta içinde üç gün, dört gün yağmur gösteriyor. En azından birisi yağar diye düşünerekten biz de başlıyoruz. Şimdi dedikleri gibi gerçekten de yağarsa o yağmurdan sonra işler karışacak. Biraz yoğunlaşmak gerekecek. Belki de bu toprağı bir daha işlemek gerekebilecek. Yani yağışın miktarını bilmiyoruz. Denilen litre yüksek, seksen litreleri falan gösteriyor. Yani eğer öyle olursa karıştırmak gerekebilir. Bir işçilik daha gerekebilir. Ama mümkün olan dere kenarı gibi yerleri de şimdi mesela bu kanolayı bugün bilemedin yarın bitireceğiz. Ondan sonra dere kenarındaki buğdayları ekmeye başlayacağız. Bir an önce başlayacağız onlara dediğim gibi. Şimdi yağmurdan sonra biraz problem olabilir. Bakalım bu şekilde ekime <laughs> başladık, hayırlısıyla bakalım. Kanalıma abone değilsiniz. Lütfen abone olun. Beğeni atmayı, bildirim çanını açmayı, en önemlisi de yorum yazmayı es geçmeyin. Yorumlara değer veriyorum. Cevap dönüyorum yüzde doksan. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.